Aradan soktu çıkardı. Tabii arkadan sürükleyerek geldi. Bu araba zaten bunun arasından geçip bu şekilde döndü. Ha ya artık orasını tam kesin ben en
Bu kamyon şuradan bir yerden çıktı. Ben yanından geçtim. Sola doğru yanaştı ilk önce trafiği keser gibi. Biz ışıklarda durduk. Arkadan sesler duydum. Baktım otobüsü önüne almış. İttire ittire geliyor. Bizi de sonra bize çarptı. Sonra otobüs sağ tarafa girdi işte. Biz de arada kaldık. Araba döndü.
Yaralı var mıydı?
Yok Allah'a şükür. Yani gördüğüm kimse yoktu. Ama
Niye böyle oldu? Niye, sebebini biliyor musunuz?
vallahi bilmiyorum. Yani ama otobüs durmaya çalışıyordu. Yani bize çarptıktan sonra geçti, daha hala gazlıyordu yani kamyon.
Bayağı takılmış olabilir.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.